Baba, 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 baba.
Ne oldu be kızım? Bu ne telaş?
Pembe ablalar yine seçime hile karıştırdılar baba.
Bu sefer ne yapar hilekar gacı?
Aşağı mahalleden elli kişi getirmiş, bizim mahalleden göstertip seçime sokacaklar. Sahte oy toplayacaklar yani.
Vay gacı vay.
Vay be. Pembe abla üçkağıtçılık kitabını yazıyor resmen ha.
Bırakın üç kağıt yapsın o. Siz doğruluktan ayrılmayın. Allah doğruya yardım eder.
Doğru dersin ana.
Şimdi ne yapacağım be Yunus?
Hiçbir şey. Yarın ola ayrola.
O zaman sen işi bana bırak. Hı hı.
Önce sen at Pembe. Bayanlara öncelik.
Oyunuzu kime verdiniz Pembe Hanım? Kendinize mi yoksa eski kocanıza mı?
Cennet Mahallesi için kim hayırlı oluyorsa hangi kameradayız ona veriyorum.
Teşekkür ederim. Sen de mi bana verdin oyunu Pembe? Ne tesadüf. Ben de kendime verdim oyunu.
Ya.
Lan çekiyor musunuz oğlum? Al. Atıyorum ha. Attım.
Bravo. Bravo. Bravo.
Bravo.
Mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
Bravo. Bravo Yunus Baba. Alkışlasana.
Atmadı be, dur be. Şimdi.
Bravo.
<laughs> Bravo. Bravo.
Baba, baba bu adam işte.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ne tutarsın herifin elini be?
Bir dakika, bir dakika. Görevli bey. Bu adam bu mahalleden değil, seçime hile karıştırırlar.
Hile mi?
İki sene önce taşındı. Kaydını sildim ben bunun.
Şimdi baltayı taşa vurdun kız ana.
Ee, Ne demek bu mahalleden değil? Yalan söyler abi, bu mahalledendir o. Hı. Üstelik kendisi benim dayımın oğlu oluyor.
Bir saniye abi. Demek dayının oğlu ha. Söyle bakalım. Dayının oğlunun adı nedir?
Şeydir lan. Lan oğlum senin adın neydi?
Nedir nedir? Nedir?
Sakın ağzını açma. Pembe söyleyecek.
Tamam lan söylüyorum. Mustafa.
Mustafa. Emin misin?
E, şeydir Abdülaziz.
Abdülaziz. Adı Nihat bir kere. Buyurun bakın kimliğine.
Doğru, adı Nihat'mış. Seçime hile karıştı.
Nihat mı? Nihat. Lan oğlum dayım senin adını ne zaman değiştirdi? Ulan Abdülaziz iyiydi. Niye Nihat yapmış anlayamadım.
Hiç numara yapma Pembe Hanım.
bunu.
Yemezler. Seçime hile karıştırdım.
Ayıp be. Yaşından başından utan be. Ayıp. Adam nereden geldi?
Seçime hile karıştırıldığı için seçim iptal edilmiştir arkadaşlar.
İşte senin yüzünden seçim iptal oldu.
Komiserim, komiserim bu kadının yaptıklarını yani bu kadının yaptıklarını artık yeter, artık ilallah geldi, ayıptır ya. Ya komiserim bu kadar olmaz ki ya, gitmiş başka mahalleden adam çağırmış. Komiserim yapmış böyle şeyler ya. Ya çok ayıp ya.
Komiserim şikayetçiyim ha. A bunlar seçime hileyi karıştırırlar.
İftira. Asıl kendisi seçime iftira karıştırır.
Doğru komiserim. Pembe abla üç kağıt yapar.
Ay bize hileci der, kendi hilecinin ağababası komiserim.
Yeter be, susun. Biriniz anlatsın.
Konuşabilir miyim komiserim? Her şey Pembe ablanın suçu komiserim. Aşağı mahalleden elli kişi getirmiş, bu mahalleden gösterip seçime sokmuş komiserim.
Doğru mu Pembe?
Tübe yalandır.
Allah.
Fatoş şahittir komiserim.
Hı, evet doğru komiserim.
Ah, bozacının şahidi de şıracı olmaz.
Sultan dürüsttür komiserim. Sultan söylesin. Pembe abla akşam eve başka mahalleden elli kişi getirdi mi getirmedi mi? He?
Getirdi.
Sen de mi bir itiz? Ha?
Sen konuş bakalım şimdi de.
Doğru diyor komiserim, bize yemek verdi karşılığında o istedi.
Bu kadar şahit yetmedi mi? Buyurun, seçim gözcüsü var burada komiserim. Sen konuş abi.
Beyefendi haklı. Pembe Hanım'ın seçime hile karıştırdığını fark edince tutanak tutup seçimi iptal ettik.
Oo, morardı mı Pembe?
Yeter be, yeter. Gına geldi sizin seçiminizden. Defolun gidin.
Seçim geçersiz komiserim. Tutanak burada.
Ver bakayım. Ethem, sen misin Muharrem'e iftira atan? İşte Allah böyle cezalandırır seni.
Ne iftirası komiserim, doğru derim ben.
Sus be! Müfettişler geldi. Araştırma yaptılar. Muharrem tertemiz çıktığından başka cebinden yüz yirmi milyon lira para harcamış.
Ya.
Aa,
Bravo enişteme be.
Ay, Ben be.
Bravo enişte.
Bir tanedir benim kocam be, pırlanta gibidir, namus timsalidir.
Sağ olun. Mahcup edersiniz beni.
Sen de gidip hemen istifa dilekçeni geri alacaksın. Muhtarlığa geri döneceksin.
Bilmem ki komiserim, mahalleli ister mi beni?
Ay.
İsterseniz daha değişik bir şey yapalım yani. Bir öneri olarak ben muhtar olayım.
Kes!
Ay, İstersen sen muhtar ol.
Gördün değil mi baba? Dinlemedin beni. Hem muhtarlığı kaybettin hem de sultan için biriktirdiğin başlık parası gitti ya.
Demek ki sultan senin kısmetin değilmiş be Ferhat'cığım.
Hadi lan. İki nasıl olacaksın?
Ben de en çok başlık parasının gitmesine üzülürüm be oğlum. Ama Allah'a şükür altında taksim var. Gene toplarsın o parayı.
Kolay mı tekrar o parayı toplamak baba ya? He? Kolay mı?
Buyurun. Tamam, hemen gönderirim.
Ferhat, İrem Sokak yirmi iki numaraya taksi isterler.
Heh. Aa.
Bak Allah baba da yardım eder sana. Hemen müşteri çıktı.
Hemen gidin baba.
Hadi.
Neyse. Ben de kalkayım şipşak. Maça gideceğim. Ayıptır hava atması. Kapalıdan biletim var da. <laughs>
Vay organizatör bozuntusu var. Kapalıdan bilet alacak parayı nereden buldun lan?
Aşk olsun Yunus baba. Sence Rıza bir şeye para verir mi? Sahte bu bilet.
Aa, ciddi mi lan? Hiç anlaşılmıyor.
Anlaşılmaz tabii. Arkadaşım bilgisayarında yaptık. Diye bir program var. Takıyorum bileti. Böyle yazıları değiştirip orijinalinin aynısını veriyor sana.
Vay sahtekar vay.
Ruhu sattı herifin be. <laughs>
Neyse ben geç kaldım. Ya akbili olan var mı? Otobüse bineceğim de.
Sende onun da sahtesi vardır inceden. <laughs>
Aa, aşk olsun ha. Lan hepten üçkağıtçı yaptınız beni ya. Hadi eyvallah.
Ben de eve gideyim.
Hadi güle güle.